Evet, selam dostlar. Bugün uzun zamandır hepimizin bir yerlerden duyduğu EasyCep markasından yenilenmiş bir telefon aldım. Nasıl kutu içeriği var ve hangi şartlarda aldım anlatmak istiyorum. Öncelikle iPhone modelleri ve Samsung'un ve birkaç model daha yenilenmiş olarak ürünler mevcut. E, iPhone on üç Pro Max'a kadar ellerinde olduğunu söylediler. Peşin fiyatına altı taksite kadar yapabiliyorlar. E, bir de üzerine arkadaşlar on iki ay bir sene garanti veriyorlar. Yani bu şartlarda fiyatları da uygundu. Bir de şu bilgiyi aktarmam lazım. Migros, Carrefour gibi yerlerde bulunan EasyCep'ten alırsanız bu EasyCep'in kendi standlarına göre bir miktar fark oluşuyor. Fiyat farkı yüzde on, on beş ya da bir rakam kadar fark oluşuyormuş. EasyCep'in kendi mağazalarından ya da kendilerinin açtığı standlardan bulursanız bir miktar daha ucuz alabilirsiniz. Tek çekim ya da peşin alırsanız yüzde on indirim yapıyorlar. Ee, ürünü göstermek istiyorum hemen. Şöyle bir çantanın içine koydular. Şöyle bir kutu içerisine geliyor. Şimdi arkadaşlar ürünün tabi orijinal kendi kutusu yok. EasyCep'in kendi kutusunda geliyor. Ben iPhone yüz yedi olan versiyonunu aldım. Orada iPhone altı S'ten başlıyordu. iPhone altı S otuz iki gigabayt, altmış dört gigabayt, iPhone yedi, e, farklı gigabaytlarda yedi Plus, altı Plus gibi ürünler de mevcuttu. Ben oğlum için almak istediğim için en ucuz olan ürünü almaya çalıştım. iPhone altı S vardı iki bin yedi yüz T L'ye. Ben iPhone yedi aldım. yüz yirmi sekiz gigabayt versiyonu olduğu için dört bin yedi yüz T L'ydi. dört bin yedi yüz T L'ye arkadaşlar iPhone yedi yüz yirmi sekiz gigabayt ürünü almış oldum. Şimdi ürünü orada teşhirde önünüzde sizin gördüğünüz ürünü size veriyorlar. Oradan kozmetik durumları ve şarj kısımları gibi durumları yazıyor. İşte bataryası değişmiş mi? Yüzde kaç batarya durumu var? Zaten ki siz de ürünü almadan önce oradan telefonu ayarlarına girip kendiniz de bakabiliyorsunuz. Şimdi e, bunun dışında hani bir yıl garanti vermeleri de iyi oldu. Ben de o yüzden buna güvendim biraz. Fatura da verdiler. Faturasını da kestiler yani o an hemen. Ee, şöyle bir kutu arkadaşlar bir açıyoruz. Tabii bizi şöyle bir garanti belgesi karşılıyor. Bakın. Bu standart bir baskı. Burada hiç herhangi bir kaşe maşe bir şey yok. Demek ki bu faturanın yeterli olduğunu ben düşünüyorum. Burada yirmi üç günü azami iş tamir süresi ve garanti süresinin bir yıl olduğu burada yazıyor. Bunun dışında cihaz bilgileri de böyle bir kağıt veriyorlar arkadaşlar. iPhone'un, iPhone'unuzun yedi yüz yirmi sekiz gigabayt işte siyah I M E I numarası. Değişen parçalara bakın. Burada telefon EasyCep'e geldikten sonra bataryası yenilenmiş. Batarya gücünün yüzde yüz olduğu görünüyordu. Başka değişen bir şey yok arkadaşlar. Bakın cihaz içerisindeki bütün veriler temizlendi. Yazılım kontrolü yapıldı. Pil kontrolü sorun yok. Eşdeğer diye bir belge vermişler bize. Bu belgeyi de böyle yanında verdiler. Böyle bir kutu karşılıyor. Kutuda şöyle bir şey var. Burada çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Şunu çıkarıyorsunuz. Burada bir sünger. Üstüne telefonun altını üstünün koruması olsun diye böyle bir şey yapmışlar. Bakın telefonumuz burada. Gördüğünüz gibi.
Ee, bunu da telefonu da yakından göstermeden önce şöyle bir sim açma iğnesi vermişler. Bir de yanında şöyle bir eşdeğer muadil şarj kablosu arkadaşlar. Orijinal tabii ki değil. Kutu içeriği bu. Başka herhangi bir şey yok içerisinde. Şimdi size telefonunu yakından göstermek istiyorum. Yani gördüğünüz gibi telefonun üst temizliği böyle. Yanları da bu şekilde arkadaşlar. Arkası da bakın bu şekilde. Şurada bir yapışkan kalmış ki bu normalde alarm koyduk için alarmdan kalan bir şey. Ee, bu yani silindiği zaman geçecek. Çünkü ben orada görmüştüm bunu. Onun dışında gördüğünüz gibi arkadaşlar şey, kozmetik olarak gayet güzel. Telefonun sıkıntı yok gibi duruyor yani. Telefon bu. Yani e, dediğim gibi bir de tabii en önemli soru Türkiye I M E I e, kayıtlı cihaz. Hatta I M E I sorgulaması yaptığınız zaman da e, EasyCep üzerinden yenilenmiş telefon diye kayıtta sorguda çıkıyor. I M E I kaydı da bir derdiniz olmuyor arkadaşlar. Bu arada bu bir işbirliği ve sponsorlu bir video değil arkadaşlar. Tamamen aldığım kendi ürünümü size anlatmaya çalıştım. Ben çünkü uzun zamandır merak ediyordum. Ucuz yollu telefon arayışında olduğum için de bu markadan bu telefonu alıp denemeye karar verdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenseniz like yorum atmayı unutmayın. Kanalımdaki bin yüz tane farklı farklı videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın diyorum.